Biliyorum söylemesi zor, gezmek en güzel şey. Biliyorum anlaması zor, gezmek en güzel şey. Sanal adam farkıyla.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün yine scooter videosu çekeceğim. Hava güneşli. Hava artık kışa iyice büründü ama ortalık yeşil. Yeşil olduğuna aldanmayın. Arada bir güneş açıyor ama acayip soğuk, ayaz, rüzgarlı. O yüzden bu güzel havanın tadını çıkaralım birlikte. Sizin için güzel bir video olur umarım. Beğeneceğinizi umuyorum. O yüzden daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Haydi iyi seyirler. Eldivenlerimi de takayım elime. Hava dediğim gibi rüzgarlı. Eldivenlerimi de takıyorum. Deri eldivenler. Bilmiyorum görünüyorum ama. Evet. O zaman arkadaşlar haydi başlayalım. Yavaş yavaş. Bir şeyimiz kalmadı. Yavaş yavaş gidelim. Hava soğuk zaten, hızlı gitmeye gerek yok. İkinci viteste on beş yirmi ile ilerleyelim. Zaten daha hızlı olunca rüzgarın da etkisi artıyor. Rüzgarın etkisini, etkisini artırmadan yavaş yavaş gidelim. Şu cep telefonunun kamerasını da kendime arada bizi de çeksin. Aşağıya doğru gelelim. Şöyle güzel bir video çekmeye çalışalım. Şunu da indirelim aşağıya. Bize bir engel olmasın. <clears throat> Şöyle ufaktan bir ayar çekelim. Elimizi ayağımıza takılıcı olan kabloları. Evet. Kamera tepemde, umarım açısı iyidir. Biraz şöyle eğeyim. Çok yukarıda olunca bazen iyi çekmiyor. Çok muzdarip oldum o yüzden.
Tamam, her şey şöyle yolunda gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hava rüzgarlı. Burnum bile akmaya başladı. Şu an on yedi ile gidiyorum. İkinci viteste yirmi yirmi beş yapıyor ama ben biraz daha temkinli davranıyorum. Zaten biraz rahatsızım. Daha fazla hasta olmamak adına, videosu da kalmamak için umarım mikrofon falan kayıt yapıyordur. Mikrofonu falan taktım. Yine bir bakayım. Videomuz çöp olmasın. Bakayım şöyle bir. Her şey yolunda gibi. Mikrofonun ışığı da yanıyor. Evet. Mikrofonun ışığı da yanıyor. Eldivenimi de taktım. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi hava rüzgarlı. Öyle bir esinti yok ama ayaz var. Scooter'ın rüzgarıyla da ayaz sertleşiyor. İşte size şöyle on beş yirmi dakikalık bile olsa bir video çekeyim. Benim videoları zaten biliyorsunuz. Bir saati buluyor. Bir saatin üzerinde videolarım var. Küçük bir tur bile olsa içeriksiz kalmasın kanalımız. İleride kar yağacak, yağmur olacak. üç haftada da Amazon paket dağıtımı falan yapıyorum. O yüzden çalışırken de çekme imkanım oluyor şimdi. Bunlara ekinler ekilmiş. Burada tarım çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Adamlar mısırları söküyorlar. Hasadı yaptıktan sonra tarlayı bir sürüyorlar. Birkaç hafta sonra tekrar bir daha sürüp tohum atıp arpa, buğday hemen hepsini bir arada yapıp geçiyor adamlar. Cevizlerin ağacında yaprak bile kalmamış. Buradan ceviz toplamıştım bayağı bir iki kilo kadar. Ama şimdi yaprak bile yok. Söğüt ağaçları yemyeşildi. Acayip gölge yapıyordu yazın bu ağaçlar. Şimdi neredeyse gölgesindeki sular bile buz tutmuş.
Şaka maka burnum akmaya başladı arkadaşlar. Bu video tahmin ettiğimden bile kısa sürecek gibi sanki. Biraz da rahatsızım. Kulağımda iltihaplaşma olmuş. Boğazım falan şişmişti. O yüzden fazla hızlı gitmiyorum. Umarım iyi bir, iyi bir video olur. Bu videoyu belki bugün hemen editleyip bu videoyu belki bugün hemen editleyip YouTube'ya koyabilirim. Ama yayınlanmayı yayınlamayı bugün değil de belki çarşamba, perşembe günlere atabilirim. Bugün pazar. Çünkü dün yeni bir video yayınladım. Her gün yeni bir video atma imkanım yok. Haftada iki video atmaya çalışıyorum. Haftada iki video yayınlamaya çalışıyorum. O yüzden kamerayı ön tarafa çevireyim. Çünkü hava rüzgarlan güneşlendi. Güneş de tam ensede olduğu için bilmiyorum. Bana mı öyle? Gözlük taktığım için mi öyle? Bakayım bir. Çekimde bir sıkıntı var mı? Biraz sanki karantılı gibi ama olsun bakalım şöyle. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Zaten cep telefonunu genelde ses kaydı için kullanıyorum. Cep telefonuna mikrofon takıp o amaçla kullandığım için arkadan güneş vurduğu için pek bir görüntü alınmıyor. Tam kamerada ön, ön tarafa çevirdim. Ön kameradan çekiş yapıyorum şu an. Çekim yapıyorum. Şu an yirmi ile yavaş yavaş gidiyoruz. yirmi kilometre hızla saatte. Eldivenim yanımda olması çok iyiymiş. Çok iyi yani. Yanıma almıştım, bayağı oldu. Bir ay falan oluyor. Scooter'ın arkasına çantaya koymuştum. Hava çünkü bayağı rüzgarlı.
Evet, bu, bu yapraklar bir iki ay önce yemyeşildi, şimdi sapsarı olmuş. Meşeler, meşe yaprakları, sazlıklar sararmış. Kış arkadaşlar, işte insan ömrü de böyle bir yeşeriyorsun, sonra sararıyorsun. Allah hepimize hayırlı, sağlıklı, sıhhatli yaşamak nasip eylesin. Evet, araba geliyor. Burası otoyol. Otoyolları pek tercih etmiyorum ama ister istemez de olsa bazen girmek zorunda kalıyoruz. Sıkıntı olmuyor ama ben güvenlik açısından girmiyorum yani genelde. Yanımda bazen oğlum oluyor. O zaman hiç girmemeye dikkat ediyorum ama bazen bir yerden bir yere geçmek için otoyolu kullanmak zorunda kalıyoruz. Bu arada skuterım da dokuz yüz elli kilometre oldu arkadaşlar. dört beş ay gibi süre oldu alalı. bin kilometreyi devirdik. dokuz yüz elli kilometre oldu. Skuterımı üçe alayım. Bu yol biraz bozuk ama olsun, yine de fena değil. Oo. Bunlar bayağı bir kötü olmuş. Buraya çıkamayabilirim çünkü yol çok kötüydü. Scooter hızlanmadan. Geyik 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 geyik. Gördünüz mü arkadaşlar? Hoplaya zıplaya gitti geyik.
Geyik hoplaya zıplaya gitti buralarda normal. Tavşan geyik çıkması. Güneşi tekrar arkamıza aldık. Kargalar havanın soğumasıyla birlikte yemek arama arayışındalar. Herhalde hava yağışlı olacak galiba, böyle grup halinde gezdiler miydi? Ya yağış oluyor.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videom kısa olacak demiştim. Videom kısa olmak da zorunda çünkü havanın güneşli olduğuna aldanmayın. Hava ne kadar da güneşli olsa ortalık ayaz. Ama şöyle bakarsan bahar günü gibi ortalık yemyeşil. Hava güneşli. Ilık bir rüzgar esiyor ama böyle durunca güzel. Ilık serin bir rüzgar var. Ama skuterın rüzgarıyla birlikte pekişince pek bir hoş hava <laughs> olmuyor. Soğuk yani arkadaşlar. O yüzden videomu burada bitireyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
YouTube'da bir aile bu kanal Sanal Adam. Hadi gel de önce bu kanala gir, abone ol, Sanal Adam'dan sana selam.